Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün <clears throat> sizlerle birlikte Brawl Stars Gameplay oynuyoruz. Gameplay oynamıyoruz. Gameplay çekiyoruz. <clears throat> Ve büyük ihtimalle bu bir Piper gameplay olacak. Tabi tutturabilirsek, tutturamazsak, yani iyi gidemezsek değişiriz. Yani siz zaten şu an başlıktan biliyorsunuz. O yüzden girelim hemen maça. Hiç vakit kaybetmeden. <clears throat> Evet. İyi, maçımıza giriş yapılıyor. Giriş yapıldı. Karşı takımda Brock var. Yani onu görebildim. Evet. Bir takım arkadaşlar. <clears throat> Bu arada şu an oyuna konsantre olamadım. Bir saniye, şimdi başlıyorum. Evet. Evet, bir. Sen ne yapıyorsun orada? Bir tık kaçmam lazım şu. Olsun, vurdum en azından. Abi bizim adamlar biraz değişik. Hatta oynamıyorlar adam akıllı. Değişik. Tamam. Bir saniye. Buradan doğru gitmeye çalışacağım. Çünkü adamları göremiyoruz. Büyük ihtimalle team olarak girmişler. Bir taktikleri var. Evet. Sıkıntılı. Ve abi <clears throat> şunu bir tane <clears throat> vurdum. Şu an 11 11, şunu yap. Hayır abi, ölmeyin. Şu an ölmemelisiniz abi. Aa, çok kötü gitti aks. Ya şu Mr. P <clears throat> bir salmadı ya. Al işte. Evet, ezan okunuyor. Hop. Şu bir. Abi gör onu ya. Hadi. Ya çok saçma. Bizim adamlar ne yapıyor? Ölmekten başka ne yapıyorlar? Gerçekten. Abi bunun canı fazla değil biraz ya. Bir saniye, hadi vur artık ya. <laughs> Tövbe tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ezan okunduğu için kestim. O kısmı kestim dediğim yani durdurdum videoyu. Ve ezan okunurken iki tane daha maç attım. Bir tanesini yenildim. O yüzden Brawl Pass'im yükseldi. Bu neden açıklıyorsam bilmiyorum. O zaman maça giriş yapalım. <clears throat> Hem de elim biraz daha ısınmış oldu. Isınmadan girmiştim. O yüzden. Şimdi daha iyi oldu. Bir güzel. Bit de iyi. Güzel bir team geldi. En azından oyuncu kombinasyonu olarak. Bu arada ben o marka izin verirsem o bizi bitirir. Şunu Abi gel. Bazen evet, geri kaç. Çaprazla. Aynen abi. Sen. Evet, bir saniye. Bir tık geri kaçacağım. Abi Mike çok sıkıntılı orada. Orada Mike'ı yaşatmamamız lazım aslında. Orada bir gitti arada. Evet, Mike sıkıntı dediğim gibi. Şuradasın. Abi. İndirdim seni. Şurada. Çok sıkıntı. Aa. Ya. Piper'ı fark etmedim. Biraz çık öne. O çok mantıklı. Şunu yap. Bir gitti orada. Abi bir keklik gibi yiyorum ama. Piper her seferinde o kadar kolay olmuyor. Bu arada. Aks boşa gitti. Ben sen Aks'ı pek kullanmayı bilmiyorum. Normal. Düz atışlarda daha iyi. Bu arada o gitti orada. Evet. Mezarcı mı? Sen. Sen. Şu sana. Tamam, 39 yaptık. Kazandık bu maçı. Eğer tüm herkes bir anda ölmezse tabi. 39 34. Hem 42 oldu, kazandık. Buradan sonra kaybetmeyiz herhalde. Hatta ben şöyle biraz daha alayım. Bence bu maçın oyuncusu benim. Olmak zorundayım. Evet, benim. Güzel. 10.000 falan. Evet. Ben bu arada buradaki şeyi de açtım, bir şey çıkmayacağını bildiğim için. Ama açalım bir kutuyu da. Belki bir şey çıkar. Ama çıkmıyor tabi. <coughs> Evet. Gerçekten başarılı. <clears throat> Giriş yapıyoruz. Brock, Colt güzel. Ama Colt yerine Bit'i tercih ederdim. Ya da Brock yerine B'yim. Bu arada Colt biraz geri zekalı sanırım. Bir saniye. Evet, şimdi başlıyorum. Evet, orada bir Robo Mike var sanırım. Oh, bunlar çok fena sıkıştırıyorlar. Ben şu Mike'ı halletmeye çalışacağım. Ah. Mike çok sıkıntı. Mike bayağı sıkıntı.
Ben bu maçı kessem diyeceğim, kesmeyeyim. Hop, şu gitti. Şu gel hadi teke teke gel. Tek başınayken karşı koyamıyorlar. Tekli oyunları iyi değil ama önde çok iyi baskı yapıyorlar. Takım halindeyken takım kombinasyonuyla da alakalı. Evet ama orada kalkındırdım biraz. Hop, kaç kaç kaç. Ah. Ulti basamadım. Aks da boşa gitti. Gel. Gel sen Brock. Abi çok yanlış oynadım şu an. Az önce yine bir tık iyiydik ama. Şunu tamam bro indirdim. Sen de gideceksin abi. Sen de gittin. Ya abi. Aa, çok yanlış. Çok çok yanlış. Oo, çok az. Aslında iyi mücadele ettik. Bizim adamlar hiçbir şey yapamadı. Neredeyse tüm killleri ben aldım bu arada. Onu da söylemeden geç. Aha. Mike saldı oyunu. Buradan döner bu arada. Daha 13 saniye var. Tabi bizim adamlar ölmeseydi dönerdi. Tek başıma ne yapayım orada? Abi ben yapıyorum, siz yapmayın. Böyle yanında arkadaşınız falan olmadan oynamayın bence. En azından benim gibi gameplay yapmaya hevesliyseniz. Abi oynuyorum bak, kendim iyi oynuyorum. Yanımdakiler o kadar kötü oynuyor ki 3 vs 1 atıyorum adamlarla bildiğiniz. O yüzden sorun oluyor. Evet, Piper, Jessie ve Sandy. Jessie'yi, Sandy'yi bilmiyorum, hiç burada görmedim. Ama iyi olabilir. Önyargılı davranmayalım. Bu arada Penny. Abi Penny'si olan kazanıyor ya. Sen ne yapıyorsun? Evet, Sandy ultisi gerçekten işe yarıyor. Ama şu aksı çok kötü. Abi aksı baya kötü. Şeyin yani Penny'nin aksı gerçekten çok sıkıntılı. Bu arada çok mantıklı da aynı zamanda. Yani karşı takım için alan hasar vermesi büyük dezavantaj bizim için. Özellikle benim için Piper oynuyorum. O yüzden abi bu maçı keseceğim. Zaten sattılar. Evet arkadaşlar, bu maçı kaybettik. Kaybettiğim şeyleri göstermekle alakalı bir sorunum yok. Ama hani tabi gameplay izlemeye gelen kişi, yani kazanan kişiyi görmek için gelir bence. Ve abi kaybettiğinde <clears throat> sıkıcı oluyor. Çünkü adamlar bir team olarak girdikleri için çok sıkıntı oluyor ve internetim de aynı zamanda biraz laglı olduğu için video çekerken sorunlar çıkabiliyor, telefonum RAM'i çok iyi olmadığından dolayı. <clears throat> Bu arada bundan öncekinde aslında kıl payı yenildik o kadar şey olmasına rağmen. Bu arada Poco çok iyi. Mike oynamayı bilmiyor bu takımdaki. O da bizim için iyi. Şu bir saniye. <clears throat> Jess. Çok sıkıntılı.
İndir. Abi indir onu. İndir onu. Poco ölmesin. <clears throat> Evet, indirdim. Güzel. <clears throat> Öndeyiz şu an. Abi Jess orada durması çok büyük hata. Orada bu şekilde salmayalım maçı. Sen ne yapıyorsun? Babacım. Sen beni mi öldüreceksin Piper? Gelsene. Evet orada. Ya Piper iyi sıkıştırmaya çalışıyor ama iyi orada Jessie delemedi. Karşı tarafı. Bu arada ben ölmeyeyim. Orada bu arada Poco gerçekten çok iyi destek çıkıyor. Poco olmasaydı büyük ihtimalle şu an kaybediyor olurduk. Jessie'yi indirdim. Orada Mike. Tamam, kazanacağız abi. Burada şöyle bir Piper'la Wes. Abi canım azmış. Hiç farkında değildim. Bir zıplayalım. Ya da zıplamayalım ya. Neden zıplıyoruz ki? Evet, 41'e 31 güzel. Şöyle. Şunu. Abi biraz konuşmuyorum çünkü bazen odak oluyorum ama konuşmam da lazım. Ama kazanmam da lazım. Kazandık, kazandık. Oha, El Primo <laughs> var lan orada. Aa, çok iyi detay. Güzel. Nice. Devam. Devam. Güzel. Bu maçı kazandık. Aslında maçlar team haline gelmekle sürece, bir senkronizasyon olmadığı sürece hiçbir sorun yok. Tak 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 kazanıyorsun. Hiçbir sorun yok. Dümdüz. Oynayıp geçiyorsun. Evet, mesela Mortis ve Bull. Bu maçı kazanmamız bana imkansız gibi geliyor şu an yani. Ben bir şey yapmadığım sürece. Acayip iyi bir şey yapmadığım sürece ve karşı tarafta B de var. Evet, kazanmamız imkansız arkadaş. Ama akslarını çok kötü kullanıyor B. Bu da bizim işimize gelir. Abi burada neden Mortis'e Bull girersin ki? Onu düşündüm şu an. Sen indirdim seni. Sen gittin orada. Böyle B sattı. Çok iyi. Tamam, kazanacağız büyük ihtimalle. Ama Nani çok sıkıntılı. Nani'nin üstüne gidersek kazanma ihtimalimiz sıfırlanır. Tamam, Nani beceremedi onu. Abi B satmadı. Ya da bot girdi yerine. İyi, ben de oyuna odaklanamadım. Evet, orayı patlattı. Neden olduğunu anlamadım ama. Büyük ihtimalle Mortis de şeyin içine hiç yaramayacak. Orasını patlatması. Abi. Ölün artık ya. Tamam, indirdim seni. Sen de gel. Sen de. Birkaç.
Şunu yap. Hayır. Olamaz. Tamam abi, aksları kullanacağım biraz. Sana gelmezsin bana bu arada. Hop. Şu. Güzel. Evet Nani. Nani. Benim hedefim şu an Nani. İndirdim. İndirdim. Fark etmez çok. Kimin indirdim? Aa! Nasıl ölürüm ya? Kazanmak istiyorum. Bastım aksı. Sen abi. Ya uf, çok kötü oynadım. Heyecanlandım, çok kötü oynadım. Bas aksı. Ya ben senin ağzına. Abi burada neden Bull ile Mortis girersin? Anlayamıyorum. Böyle bir like atın hadi. Hadi bir like atın kardeşim. Hadi bakın, yoruldum zaten, hastayım. Evet. Tamam. <clears throat> Bu oynayacağız. Biraz konsantre. Saçmalamak istemiyorum abi. Sadece bir saniye. Aynen, şimdi başlıyorum. Abi kirpiyim. Tamam. Şimdi orada şeyle. Tamam, indirdik onu. Tamam, orada ya bir tarafa gittiklerinde sorun yok aslında. Sadece bir tarafa gittiklerinde. Yani onları bir kenara sıkıştırdığımızda Piper'ın vurma olasılığı çok yükseliyor bu arada. Şöyle abi, gele gele de Rosa'ya geldi. Bir saniye arkadaşlar. Evet, aynen başlıyorum. Rosa gel. Gel babacığım. Shelly gel. Gel babacığım. Colt. Boş uğraşıyorsun. Bir tık gibi geliyor. Sen orada ne arıyorsun? <clears throat> Hem Shelly'yi yakınlaştırma abi. Hatta gel yakınlaş falan diyeceğim de. Evet, Shelly'nin ultisi boşa gitti. Çok iyi. Orada değilsin. Ya ben seni öldürürüm ama biliyor musun? Uğraşıyor oradan doğru. Aa, Colt'un ultisi çok iyi kullandı. Hiç fark etmedim o tarafı. Aksı basacağım. Şu. Aa, abi aksı kullanmayı hiç beceremiyorum. Bunu çok iyi farkındayım ama o Colt gidecek. O Colt gidecek abi. Sen ne yapıyorsun? Colt da aksı kullanamıyor. Bizimki de. Aa, evet, Bo iyi oynuyor bu arada. Bo'nun hakkını vermek lazım. Hayır ya, Colt ya. Durdurun abi, ben nasıl hepsini öldüreyim aynı anda? Zaten karşı takımda sadece Colt iyi oynuyor. Öbürküler zaten çok saçma. Rosa ile Shelly. Ne alaka abi, burada yaramaz hiçbir şey. Bu arada ben sana anca böyle hasar veririm sanırım. Evet, kazandık. Easy maç. Yani bizim Colt olmuş, hiçbir işe yaramasa bile. En çok hasarı o vermiş. <clears throat> Yani hasarını azaltıyorum adamların canını. Vuruyorum, öldürüyorum. Ay ondan sonra bir yandan böyle ben yapmışım 5 yıldız. Ondan sonra arkadan da Colt dolanıyor. <laughs> Ya abi boş verin ya. Evet, Byron Vanita güzel ikilim sayılabilir. En azından. Azından bakın. Çok iyi demiyorum. Ama çok iğrenç de değil. En kötüsü değil. Ha, bu arada bu Leon'un klonu çok sıkıntı. Leon zaten başlı başına sıkıntı. Evet, bir saniye. Geliyorum. Spike orada. Mike'ı indireceğim ilk önce bir kez. Ondan sonra zaten daha basit olacak bizim için. Çünkü o Mike orada çok kendi bir şey zannediyor. Sana illa şunu yapacağım değil mi? Abi orada yokmuş bu arada ya. Ya şu Leon çok sıkıntı. Sinirim bozuldu şu an. Bizimkiler hiçbir şey yapamıyor. Leon bir anda gelip dağıtıyor zaten. Şunu yapacağım ama. Bakın. Bana birazcık can basan birisi olsa. Bir tık daha can basan birisi olsa. Aslında çevrilir. Ama bizim bu adamlar gerçekten çok saçma dalıyorlar. Abi Mike. Aynen. Çok iyi yere atladım. Çok iyi yere atladım. Ama burada beni yiyecekler abi. Bizim adamlar nerede? Gelseler bassalar şu an dönmüştü maç ya. Belki de. Bas saksı. Gel babacığım. Şunu yap. İyi, evet. Onlar gitti bu arada. Şunu öldürürsem eşitleniyoruz. Çıkmıyor. Çıkmıyor oradan. Öl. Of. Dalalım. Ya ben senin ultini. Tövbelerim olsun ya. <laughs> Delireceğim. <coughs> Evet. O zaman arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. İyi like atın isterseniz. Bir yorumla atabilirsiniz. Yani seçenekleriniz var. Ben çekiyorum, 50'ye yakın video atıyorum. Halen daha bir like, bir yorumu çok görüyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.